Efendim, Karadeniz'de sağanak sel oldu. Artvin'de tarihi köprü sele dayanamadı. Rize, Giresun ve Trabzon için de turuncu kodlu uyarı vardı. Sel heyelanları da beraberinde getirdi. Karadeniz'in yükseklerinde ise kar vardı.
Artvin'de tarihi köprü sele dayanamadı. Rize'de tonlarca ağırlıktaki iş makineleri bile sele kapıldı. AFAD, Rize, Artvin, Giresun ve Trabzon illeri için turuncu kod uyarısı yaptı. Bölge yirmi dört saatte metrekareye iki yüz yetmiş iki kilogram yağış aldı.
Rize'de meydana gelen sel sebebiyle il genelinde heyelan ve su taşkınları yaşandı. Bazı noktalarda köprüler zarar gördü. Birçok ev ve iş yerinde ise maddi hasar var.
Fırtına Deresi etrafındaki bungalov ve oteller tahliye edildi. sekiz bungalov sele kapıldı. Selin ilk anlarına ait görüntüler de ortaya çıktı. Tunca beldesinde bir sosyal tesis kısa sürede su altında kaldı. Bu görüntüler de Çamlıhemşin'de kaydedildi. Ekipler kapanan yolu açmaya çalışırken heyelan meydana geldi. Operatör kullandığı iş makinesiyle toprak altında kalmaktan son anda kurtuldu. Cadde ve sokaklar selin sürüklediği balçık ve molozdan arındırılıyor. Çöken yollar onarılırken elektrik, telefon, suyla altyapı ve üst yapıdaki hasarlar giderilmeye çalışılıyor. Artvin'de de sel ciddi hasara yol açtı. Yollarda çökmeler oldu, çok sayıda köy yolu ulaşıma kapandı. Derelerin taştığı kentte tarım alanları da zarar gördü. Borçka ilçesindeki Aksu Deresi üzerinde yer alan tarihi köprü böyle yıkıldı. Bu görüntülerse Giresun'dan. Espiye ve Tirebolu açıklarında yan yana üç hortum oluştu. Hortumlar karaya ulaşmadan etkisini yitirdi. Doğu Karadeniz bir yandan selle mücadele ederken yaylalardaysa kar etkili oldu. Artvin, Rize, Trabzon ve Gümüşhane'nin yüksek rakımdaki yaylaları beyaza büründü. Kar kalınlığı yer yer altmış santimetreye ulaştı.